Benim hiç önermediğim bir müdahale ve anestezi şeklidir. Revizyon ihtimali yüzde üç beştir dünya ortalaması. Bir takım yaklaşım farkları şişliğin kısalmasına ya da uzamasına neden olabilir. Ameliyat olmuş bir insan için de tuz tüketiminin fazlalığı ödeme neden oldu demek çok doğru değil.
Çok sık gelen sorulardan bir tanesi. Daha önce bununla ilgili videolar çekmiştik sizle fakat yine sorulmuş, o yüzden biz de tekrar edelim istedik. Çok küçük yaşlarda aile eğer uygun görürse ve meme estetiğine ihtiyaç duyan bir hasta ise meme estetiği yapıyor muyuz?
Hı hı. Şimdi meme estetiği siz de biliyorsunuz ki hani birçok hani büyütmek, küçültmek, dikleştirmek, form kazandırmak gibi birçok seçeneğe sahip, hastanın problemine göre burada yaklaşım e, ön plana çıkıyor. Biz e, on sekiz yaş altında sadece meme küçültme, yani büyük dev memesi olan insanlarda, çocuklarda bu konunun mümkün olabileceğini ailesiyle birlikte karar vererek ameliyatını gerçekleştiriyoruz. Yani on sekiz yaş altında gerçekleştirilebilecek meme estetiği ameliyatı meme küçültme ameliyatıdır.
Ee, son iki sorumuzu soralım o zaman hocam size.
Buyurun.
İlk sorumuz, e, meme estetiğinde silikon protezlerin kas altına ve kas üstüne yerleştirilme durumundan söz ediyoruz.
Doğru.
Bir hastamız şöyle bir şey sormuş. Kas üstüne yerleştirilen silikonlardan sonra daha mı çabuk iyileşirim?
Yani iyileşme bireysel farklılıklar, ağrısı olmaz. Ve hem doktor hem hasta ağrının azlığından dolayı kas üstü planı tercih ediyorlar. Kas altı plan bugüne kadar gerçekleştirilen milyonlarca müdahalenin analiziyle kas altı planın çok daha güvenli olduğu gösterilmiştir. Bir günlük, hatta birkaç saatlik bir baskı ve ağrı ki hastanede rahatlıkla ilaçlarla, damardan verecek ilaçlarla dindirilebilecek ağrıya katlanarak ömrünün geri kalan kısmında daha güvenli bir e, hayat sürmelerini sağlamak kas altı planda daha mümkündür.
Son sorumuz da hocam. E, keçi memesi diye adlandırılan halk arasında, sağlık alanında da tübüler meme olarak e, bildiğimiz bir meme estetiği prosedürü var aslında.
Hı hı. Doğrudur.
E, bu prosedürün mutlaka bu forma sahip göğüsleri olan hastalarımızın yaşaması mı gerekir? Mutlaka estetik yaptırmalı mıdır?
Ve keçi memesi, yani tübüler meme problemi insanların, e, yani bu probleme sahip kişilerin kendileriyle ilişkilerini oldukça bozar ki meme zaten hem kadın hem erkek için o oldukça önemli bir organdır, her ne kadar kapalı bir alanda olsa da. E, Tübüler meme problemi bazen tek taraflı, bazen çift taraflı olur. O nedenle de e, bu insanların aynayla ilişkilerini, vücutlarının algısıyla ilişkilerini oldukça bozar. Yani cerrahi müdahale dışı herhangi bir yöntemle bu problemin üstesinden gelmeleri mümkün değildir ve burada silikon protezler dışında tedavi şansı da aslında pek yoktur. Meme dokusu yapısal olarak bir tübün içinde hapsedilmiş şekilde boru şeklinde görünür. O yüzden de bu insanların dediğim gibi kendilerini algıları maalesef bozulur. Ama cerrahi olarak yapılacak müdahale ile de çok daha formda, sağlıklı, kendiyle barışabilecek bir sonuç elde edilebilir.
Evet hocam, gelen soruların hepsini cevapladık. Çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere.
Rica ederim. Teşekkür ederim.